Durum bu kadar vahim iken milletvekillerinin dokunulmazlığı olmasına rağmen siz onu söyleyin.
Ya bakın, toplumun şunu görmesi lazım. Yani bu görüntüleri gören yurttaşlarımızın şunu şunu anlaması lazım. Buradaki yani annemiz, bacımız, kardeşimiz, ablamız, komşumuz, her gün bir arada yaşadığımız insanlar.
Bu arada e, araya girdim çünkü e, Zehra Nine.
Evet.
Bakın Zehra Nine seksen sekiz yaşında gaz yedi.
Gaz yedi yani.
Ne için gaz yedi? Sarıldığı ağaçlar orada kalsın. Kendisi için değil. Yani bunu söyleyelim. Gelecek nesiller için bu mücadeleyi sürdürüyor. Küçücük küçücük adımlarla Sezgin Bey bu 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 görüntünün e,
Ne diyelim, bir şey diyeyim ben.
ha.
Benim arkadaşlarım vardı. Nereye gittiler bileyim ben. Ama
Teyze, adın ne? Ben şeyi bulacağım.
Gazdan etkilendiniz mi?
Ha?
Biber gazından etkilendiniz mi?
Benim biber gazında.